Bu hizmetlerden, bu ibadetlerden, bu hayırlardan bana, sana, yani yapana bir gurur, yani bir mağrur olma ve i'cap, kendini beğenme hali bende var mı yok mu ben bunu bilemem ki. Herkes kendisini iyi bilir. Halbuki ey Müslümanlar, gurur ve aynı manada ucup, ikisi aynı manada. Efendim bunlar nedir biliyor musunuz? Nasıl korona virüsü efendim ciğeri bitiriyor. Evet, bu ucup, bu gurur ruhu bitirir. Ameli, hayrı, hizmeti bitirir ey Müslümanlar.
Allahümme salli ala seyyidina Muhammedin ve ala ali seyyidina Muhammed.